Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım sesim duyuluyordur. Bu ses problemi hala devam ediyor mu acaba? Ee, bugün başlıktan da gördüğünüz üzere beş tesettür kombin yapacağız. Ee, umarım linçlerinizle karşı karşıya <laughs> gelmem. İnşallah beğenirsiniz kombinlerimi. O zaman hadi hemen başlayalım. Evet, ilk kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ceketim var. Yakından alayım. Böyle bir ceketim var. Şurada e, siyah düğmeleri var. E, yakası bu şekilde vatkalı. Yapısını içte böyle astarlı arkadaşlar. Yapısını görmek isterseniz burada da bir düğmesi var. E, içime şöyle göstereyim. Dümdüz e, siyah bir gömlek aldım. Hemen yakın çekim yapayım. E, altında siyah bir kumaş pantolon var. Şimdi daha detaylı göstereceğim size. E, çok ığladım ya. Siyah bir şalım var. Ve şunu söyleyeyim. E, şimdi ben ceketimi burada patlatmaya çalıştım. Ceketimi böyle belirginleştirmeye çalıştığım için simsiyah giyindim. E, simsiyah giyindiğim için de böyle çok karalara bağlamamak adına bu renkte şu tonlarda bir ruj kullandım. Bu mat bir ruj arkadaşlar. E, kombinim de bu şekilde. Yakından göstereyim hemen sizlere. Arkadaki karışıklığı maruz görün. Biliyorsunuz düğün hazırlıkları var. Bu şekilde şalım. Böyle. Şöyle de bir kumaş pantolonu var. Şöyle belini gösterebilirim bu şekilde. Normal, standart bildiğimiz kumaş pantolonu. Terliklerimi görmeyin. <laughs> Bu şekilde ben çok seviyorum bu tarz ceketleri ve çok e, güzel yakıştığını da düşünüyorum ayrıca. Kamerayı çok saldım, özür dilerim. Böyle açık da kullanabilirsiniz ama kapalı e, kullanılmasını ben daha çok tercih ediyorum. Bu tarz patlatmak istediğiniz ve hoşunuza giden ceketlerinizin içerisine ve üzerinizde kullanacağınız tüm, tüm pardon eşyaları, giysileri siyah yapıp sadece bu patlatacağınız e, eşyayı, kıyafeti ortaya çıkarabilirsiniz. O zaman ikinci kombine geçelim. Geldim. Bakın üzerimde gördüğünüz bu kazayağı oluyor sanırım. Hemen yaklaşıyorum. Şöyle bir kazak. İçerisindeki gömleğin böyle kolları uzun arkadaşlar. Böyle bir, yani uzun dediğim geniş böyle. Bu tarz bir gömlek tercih ettim. Daha şekil durduğunu düşünüyorum.
Ee, benim basenlerim fazla olduğu için arkadaşlar altına bunun pantolon giymektense şöyle bir şey giymeyi tercih ettim. Hemen siz alıyorum. Bu arada şalım tekrar siyah ve içerim bakın şöyle gömleğimin şöyle bir detayı var. Çok tatlı. Gömlek kulplarını şuraları, yakaları biraz daha dışa doğru çıkarınca çok daha tarz durduğunu düşünüyorum. Odamın dağınıklığını görmeyin, size video çekebilmek için bunlar. Hemen şimdi gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, bakın altıma da şöyle kalem bir etek giydim. Ee, dediğim gibi basenlerim çok fazla olduğu için e, pantolon giydiğimde çok böyle kaba duruyordu. Ama bu tarz daha iyi durduğunu düşünüyorum. Bir de sanırım bunların, bu benim doğum günüme hediyem. Ee, sanırım bunların daha uzunları falan oluyor. Bunu eğer uzun, daha uzun alırsanız, yani o tarz bir şey kullanırsanız beline kemer takabilirsiniz ama e, zayıf olan arkadaşlar için geçerli. Çünkü ben biraz toplu bir insan olduğum için bu şekilde e, daha kilolu oluyor ve belin inceliğini de değil, aksine inceyken kalınlığını falan ortaya çıkarıyor. Bu şekilde bakın şöyle uzaktan çekeyim size. Altında böyle bir etek, gömleğim, şu şekilde kolları, yakam ve aynı şekilde şalım. E, neden eşarp takmadım diye soracak olursanız arkadaşlar, eşarp takmadım çünkü kazam çok hareketli. Hareketli olduğundan ötürü de böyle sade oluşu çok daha güzel. Şöyle boydan gerçekten çok tatlı duruyor. Uzaktan çekeyim. Efsane. O zaman üçüncü kombine geçelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü kombinimizi de hazırladık. Bu da bu şekilde, bakın içime siyah bir body giydim. Sadece siyah bir body. Ee, onun üzerine bir pantolon giydim. Şimdi yakın çekim yapacağım size. Üzerinde şöyle bir kemerim var. Benim pantolonumun şuraları desenli. Fakat ben bu kemerle kapatıp tam düz bir siyah moduna geçiriyorum. Şu ceketim o kadar güzel ki çok seviyorum. Şu şekilde yani tek katlayıp bu şekilde kullanmanız daha tarz durur. Emin olun. Eş, başımda tekrar siyah bir şalım. Burada da neyi patlatıyoruz? Gene ceketimizi patlatıyoruz. Ve gümüşler ekledim. Bu da eşimin askerlik e, şeyi, künyesi. Bunu da taktım. Çok tarz durduğunu düşünüyorum. Pantolonu da göstereyim hemen sizlere. Tabii inşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Ben beğeniyorum. Çok da güzel durduğunu düşünüyorum. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde siyah şalım. Bu tarz hani şeylere eşarp olmayacak biliyorsunuz. Yani e, çok hoş durmuyor çünkü spor bir kombin. Ay ne kadar özlemişim böyle giyinip dışarı çıkmayı. Bakın künye simsiyah böyle boydan. Sadece buraya kemer ve yani ne olduğu e, fark etmez, konuşamıyorum. Fakat böyle arması gümüş olursa şurayla mesela şu düğmelerle takım olursa, saatimiz de var şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir saatimiz var. Künyemizle birlikte pantolonumu gösterecektim. Pantolonumun burası lastikli arkadaşlar. Dediğim gibi şuraları e, kemerle kapattım. Buralar, bu pantolonun ismini bilmiyorum. Büyük kocaman cepleri var. Ve şuraları lastikli arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde ve bunu siyah bir ayak spor ayakkabıyla, terlikleri <laughs> görmüyorsunuz. Spor bir ayakkabıyla çok güzel duracağına eminim. Muhteşem bir kombin. En sevdiğim kombinlerden bir tanesi. Ve e, severek kullanıyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir kombinimi. Şimdi dilerseniz dördüncü kombinimize geçelim. Hadi bakalım. Evet, bu da dördüncü kombinimizdi. Ee, şalımı böyle bu şekilde bağladım. Yakın çekimi yapacağım. Böyle bir gömlek arkadaşlar. Şöyle bol. Kolları şu şekilde fırfırlı. Bakın yaka kısmı da buradan dikilmiş. Arkadaşlar e, eğer böyle yüksek yaka bir şey giymek istiyorsanız İçine, yani üzerinize muhakkak başınıza şal yapın. Çok daha tarz duruyor. Ve şalınızın iç kısmını sıkın. Şu üst kısmı şalınızın üstüne çıkarın. Çok daha tatlı durduğuna emin olabilirsiniz. Bu şekilde benim bir gömleğim var. Kolları şu şekilde. Bu da doğum günümde hediyeydi. Şöyle bir saat, bakın. Gümüş ve altın sarısı bir saat taktım. Onun dışında ben böyle bir kolye yakından gösterdim az önce. Tercih etmezdim. Nasıl bir kolye, kolye tercih ederdim? Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, bende olmadığı için kombinleyemedim. Şu kalın zincir gibi olan altın sarısı kolyeler var ya, kocaman. Yani onu buraya taktığınızda çok daha muhteşem olabilirdi. Hadi size şimdi yakından göstereyim. Eğer öyle bir kolyeniz varsa muhakkak onunla kombinleyin çünkü çok daha güzel olacaktır, emin olabilirsiniz. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar, bu şekilde benim boydan kombinim bu şekilde göstereyim. Altıma yırtık bir kot giydim arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bakın. Şöyle bir kot giydim. Yani şu gömlek aslında hiçbir şey istemiyor. Hatta buraya bir çanta yapalım. Hemen bir çanta yapıyoruz. Hemen. Bakın arkadaşlar, çantamız da bu şekilde. Şöyle koyu kahve rengi bir e, çanta tercih ettim. Benim bu tonlarda bir babetim var. Muhtemelen onu da altına giyerim. Saatim de şu şekilde beyaz olduğu için biraz taktım takıştırdım diyebilirim ama kesinlikle o kolyeden, biz siz biliyorsunuz ne demek istediğimi anladınız. O kolyeden temin edin, bence çok tatlı duruyor. Böyle zincir gibi kocaman. Şuraya kadar insin en azından ki gömlek formunu kaybetmesin bu şekilde. Dediğim gibi şu e, şeye dikkat edin. Çok daha tatlı duracaktır. Çantam bu şekilde. Odaya lütfen şey yapmayın, linç etmeyin beni. Çünkü biliyorsunuz az önce de söyledim, düğünden, hazırlıklardan dolayı böyle. Bu şekilde bu kolyenin yerine eğer diğer o söylediğim kolye olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama gene kombinimin güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi o zaman sonuncu kombinimize geçelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, son kombinle karşınızdayım. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle geriden durayım. Ee, bakın altında az önceki kot pantolonum, yakından çekeceğim. Şöyle bir ceketim. Yakaları aynı az önceki e, ceketime, ilk birinci sıradaki ceketime benziyor. Şöyle vatkalı. Önü şu şekilde, bakın yakından. Kadife, yumuşacık. Ee, şöyle de düğmeleri var. Ben şu şekilde katladım. Tabii bunu içimden çektiriyorum yukarı. Şu an görünüyor ama içi böyle astarlı ve bunu katlarsanız çok daha parlak ve şık olacaktır. Başımda az önceki ton sür ton arkadaşlar bunun adı. Yakın tonlardaki renkleri kullanma. Ee, bununla leoparlı bir eşarbım var. Daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Onu da e, takabilirim ama böyle sporlaştırınca, altına kot giyince şal takmanızda fayda var. Eğer bunu etek tarzı bir şeyle kombinleseydim e, leoparlı eşarbımı takabilirdim. Dediğim gibi az önce verdiğim tüyo aynı şekilde boğazlı bir şeyi e, şalın üzerine çıkarıyorum ve çok daha şık duruyor. Bu bilgiler benim kendi kendime öğrendiğim ya da kendi tercihim arkadaşlar. Tercih etmek zorunda değilsiniz. Yani ben bir şeyi çok da bilmiyorum. <laughs> Sadece kendi fikrimi, kendi zevkimi gösteriyorum. Umarım beğenmişsiniz siz, beğenmişsinizdir siz de. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Böyle bir e, eşarp, şöyle bir kazak. Bunun önüne bir kolye de olabilirdi aynı şekilde. Ama ben olanlarla, imkanlarla gösteriyorum. Bunu bu arada Defacto'dan almıştım. İndirimdeydi, yüz elliden yetmişe düşmüştü. Ee, daha sonra saatim var şöyle. Ee, bu anneanne hediyesi. Onun dışında yakından göstereyim. Böyle arkadaşlar. E, bakın kombinim bu şekilde. Eşarbım, kazağım, aynı şekilde ceketim ve kot pantolonum. Ben kotların altlarını katlayarak kullanma taraftarıyım. Çünkü aynı şekilde burada ton sür ton yaptığımız gibi orada da kot pantolonun alt tarafını katlayınca ortaya farklı bir renk çıkıyor. Daha tatlı oluyor fakat boyunuzu daha kısa gösteriyor olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani herkes yapmak zorunda diye bir şey yok. Ama benim hoşuma gidiyor. Söylediğim gibi şöyle bir saatimiz var, göstermiştim. Umarım kamerayı çok sallamıyorumdur. İnşallah da beğenmişsinizdir kombinlerimi. O zaman ne yapıyoruz? Herkes yorumlara çağırıyoruz. Herkes yorumlara bir, iki, üç, dört ve beş. Hangi kombini daha çok sevdiyseniz yorumlarda belirtiyorsunuz. İnşallah e, severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben çekerken yoruldum, terledim ama her şey sizin için. Umarım beğenirsiniz. E, parmaklarımı da ne biçim tutuyorum ha.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve like, yorum bırakmayı unutmayın. Beğeni, like aynı şey. Ben sürekli bu hatayı yapıyorum. Neden? Bilmiyorum. Neyse. Bu şekilde bakın buralarda cepleri de var aynı zamanda. Şöyle altı tane de düğmesi var. Çok tatlı bir şey ve yumuşacık. İçi astarlı dediğim gibi. Ben çok severek kullanıyorum. Sizin de favori kıyafetiniz hangisi ise numaralandırdık. Sizi yorumlara davet ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İyi seyirler diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.